Her şey Handanovic'ten oldu arkadaşlar. O bizi yaktı. Merhaba arkadaşlar, yeni bir transfer kariyerine hoş geldiniz. Uzun zamandır istenen Inter kariyerini sonunda yapıyoruz canlı yayında. Bugün canlı yayın bomba gibi güzel tavsiyeler var. Inter'de para yoktu. Biz birkaç tane adam şu ana kadar sattık. Mevcut kadromuz, mevcut ilk on birimiz bu şekilde. Sol bek zayıf, merkezi ofansif orta saha zayıf. Belki sağ orta saha, sağ bek ya da bir defansif orta saha da alabiliriz ama takımın geri kalanı çok sağlam görünüyor. Transfer merkezine birkaç isim belirledik. Şimdilik önde giden adamlar, hani merkezi ofansif orta sahaya bir adam, bir tane de sol beke. yetmiş üç milyonumuz var. Birkaç tane hani kiralık olup da çağırdığımız adamları sattık, gittiler. Fazla önemli transferler yapmadık. Hepsini göstereceğim zaten sizlere. Şimdi yetmiş üç milyonumuz var. Öncelikle bir tane M O O lazım bize. Onu kararlaştırıp alacağız ve iki tane oyuncuyu bu elimizdeki parayla alabilirsek güzel olur. Ondan sonra üçüncü bir transfer de yapıp simülasyonumuza başlarız. Chat'e sordum. Bu dört oyuncunun içinden, bu dört merkezi ofansifin içinden en çok Hakim Ziyech istendi. kırk yedi ile altmış arası deneyeceğiz arkadaşlar. İlk transferimizi yapalım şimdi. Hakim Ziyech için kırk yedi milyon ta-, teklif vereceğim başlangıçta. altmış üç istediler. elli beş milyon son teklifimiz. elli yedi istediler. Bunu kabul etmezsem, altını verirsem, yani kabul etmeyeceklerdi. Bayağı pazarlık yaptık, sıkı pazarlık yaptık. elli yedi milyona Hakim Ziyech'i Inter'e getireceğiz. Evet Hakim Ziyech, sen ne istersin abi? Sana bir doksan bin euro versek uygun mudur? Gayet uygun diyor. Mükemmel. Gagliardini satıldı. Joao Mario için teklif. Oo güzel. Joao Mario'ya da teklif geldi. En büyük, yani en pahalı satacağımız adam. otuz dokuz milyon üst ederi var. Bu adamı da satarsak iki transfer yapacağız şimdi. Joao Mario için otuz dokuz nokta sekiz istedik. Vermediler. otuz sekiz nokta dörde düşelim. Naz yapıyorlar, verecekler. otuz beş nokta bir. Bunu kabul ettiler. Tamam. Güzel oldu. Joao Mario Manchester United'a gitti. otuz milyon geldi. Bütçe açıldı. Şimdi bir tane de sol bek alalım. Sol beklerden bu adamların içinden hangisini alalım arkadaşlar? En çok hangisini istersiniz? Bel, e, Robertson, Grimaldo, Felipe Luis, Alex Telles, Gulam, Ferland Mendy.
A few moments later.
Kararlaştırdık. Alex Telles'i alıyoruz arkadaşlar. kırk iki ile altmış dört arası. kırk üç vereceğim. Ne diyorlar? elli beş dediler. Benim aklımdaki fiyata gelecek bu adam büyük ihtimalle. Oraya düşüyoruz. elli milyona düştüler.
kırk sekiz milyon istiyorum. İşte bu. kırk sekiz milyona getirdik. Evet arkadaşlar, transferlerimiz sona erdi. Mevcut ilk on birimiz bu şekilde. Teles'le Ziyech'i aldık. Gördüğünüz gibi takımımız bayağı sağlam. Ara transfere kadar bir şey yapmayacağız başka. Şu an elimizde yirmi yedi milyon para var. İlerleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde, Serie A'da, İtalya'daki kupada başarıyı elde etmeye çalışacağız. Grubumuz bayağı zor Şampiyonlar Ligi'nde. Barcelona, e, Tottenham, bir de P S V Eindhoven var. Şuraya kadar ilerleyeceğim arkadaşlar. Ayın yirmi dokuzuna kadar ilerleyeceğiz. Tahminlerinizi yapabilirsiniz. Ligde kaçıncı olmuş olacağız? Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkabilecek miyiz? Onu da yazabilirsiniz. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, simülasyon bitti. altmış sekize düşmüşüz reyting olarak. Ne oldu, ne bitti acaba? Burada kupada hala varız. Çeyrek finalde Lazio ile eşleşmişiz. Şöyle bir geçelim. Belki Şampiyonlar Ligi'nden elenmiş olabiliriz. Inter'le ligde beşinciyiz. Lazio birinci ama sadece beş puan fark var. O yüzden sıkıntı yok. Sassuolo bile yukarılarda. Milan'da hemen altımızda. En çok gol atan biz değiliz ama en az gol yiyen, e, Napoli ile beraber biziz. Defansımız, kalecimiz sağlammış. Ve ayrıca Şampiyonlar Ligi'ne de bir göz atacağız. Oo, biz Şampiyonlar Ligi'nden gruplardan çıkamayarak Europa Lig'e düşmüşüz. Watford'la da eşleşmişiz. Galatasaray da düşmüş. Chelsea ile eşleşmişler. Bakalım gruplarda ne yapmışız biz bir. Gruplarda ah be, Tottenham'ın üç puan gerisinde kalıp üçüncü bitirmişiz. Tottenham'a bir sıfır evimizde yenilmişiz. Kötü olmuş. P S V'yi yenmişiz. Barcelona ile deplasmanda bir bir iyiymiş ama evimizde bir sıfır yenilmişiz. Deplasmanda Tottenham bir bir ve son maçta P S V'yi de- devirmişiz. Yani Barcelona ile Tottenham'ı bir kere yenmiş olsaydık vallahi iyi olurdu ama maalesef. Bu arada De Vrij sakatlanmış. İstatistiklere de bakalım da kim ne yapmış kim ne etmiş onu da görelim. Şu ana kadar en çok golü atan oyuncumuz Perisic'miş. Icardi yirmi üç maçta sekiz gol atmış. Lautaro Martinez de yirmi iki maç oynamış, yedi, yedi gol atmış. Yani Icardi hiç iyi gitmemiş. Icardi'den minimum onun üstünde gol beklememiz gerekiyordu aslında ama kötü. Nainggolan altı gol. Hakim Ziyech'ten de az gol gelmiş. sıfır gol. Hiç gol yok. üç tane de asist. Biraz elimize patladı Hakim Ziyech galiba. Yalnız tek tesellimiz hala Copa Nazionale'de varız. Gerçi tek teselli demeyelim. Yine U E F A'yı da alırsak bu takımla iyidir de. E, Türk takımları ne yapmışlar? Biliyorsunuz ki Galatasaray burada elenmişti. E, gruplardan çıkabilen başka kimse olmuş mu? Fenerbahçe üçüncü bitirmiş. Fenerbahçe normalde genelde çıkıyor ama burada çıkamamış. Beşiktaş nerede? Onlar da çıkıyor. Beşiktaş lider tamamlamış. Oo, Akhisar. Akhisar çıkmış gruplardan. İlk defa görüyorum.
Yuh. Vallahi iyi. Kimle eşleşmişler? Beşiktaş Real Betis. Beşiktaş elendi o zaman. <laughs> Akhisar'da Napoli, onlar da elendi o zaman. Zaten Galatasaray'da Chelsea ile eşleşmişse Chelsea finale gidiyor her türlü. Her seferinde öyle oluyor. Şimdi bizim elli iki milyonumuz var. O zaman bizden birisini mi çalmışlar arkadaşlar? Serbest kalma bedeli ödeyerek. Bakalım. Gagliardini, Candreva, Karamu, Ansaldi. Yo. Bize demek ki birisinin parası gelmemiş ben ilerlemeden önce. O zaman elli iki milyonumuz varsa bu takıma ne gider arkadaşlar? Gol sıkıntısı çekmişiz. Politano da pek bir şey yapamamış. Bir tane sağ orta saha alabiliriz aslında. Hani Hakim Ziyech'i şimdi kadro dışı yapacak halimiz de yok. Yeni aldık. elli iki milyona bir sağ orta saha bakalım. Chat'e sorduk, danıştık. Ben de içimden Thauvin geldiği için chat'te de bayağı Thauvin isteği oldu. Di Maria isteyen herkes kırılmasın, darılmasın. Thauvin'i alacağız arkadaşlar. Bu adamın yıldızı parlıyor. Belki alamayız, hani belki fazla isterler. Elimizde elli üç var, altmış üç falan hani ısrar ederlerse yukarıda. O zaman bakabiliriz Maria'ya. Florian Thauvin için en alt değerinin bir de sonraki satıştan payıyla beraber verelim kırk yedi milyon bu şekilde. <laughs> Direkt kabul ettiler. Vallahi ucuza kapattık bence Thauvin'i. seksen beş reytingde adam. Şimdi simülasyonlarımıza geçelim bakalım. İlk maçımız Lazio'ya karşı Copa Nazionale çeyrek final maçı. İç sahada. Tek maç değildi galiba Copa Nazionale'ler. Yanılmıyorsam eğer tek maç değildi. İlk maçı bir sıfır alıyoruz. Yani iyi değil ama çift maçsa yine avantajı aldık. Şimdi Europa Lig maçımız var. Bayağı bir teklif meklif geliyor. Deplasmana gidiyoruz ilk maçta. Watford, Premier Lig takımı Watford. Bizde kim yok? Kalecimiz Handanovic yok. O sakat aslında. bir sıfır, Icardi de penaltı kaçırmış. Yedek kalecimiz de sakatlanmış. Bizim Handanovic'e ne oldu arkadaşlar? Abo, Samir Handanovic dört ay sakatlanmış ya lan. Of, bizim yedek kaleci ne oldu? Yedek kaleci Padelli. O da dört ay, yetmiş dört reytingde. Kime kaldık? altmış yedi reytingli Raffaele Di Gennaro, Gennaro'ya kaldık arkadaşlar. Abo, yetmiş ikilik bir tane kiralıkta var. Onu geri çağıralım şimdi. Adam da sakatlanırsa kalecimiz kalmıyor arkadaş. Bir şöyle kalecilere göz atalım da. Bir tane de altmış ikiliğimiz varmış Allah'tan yedek olarak. Of, kalecilerin e, burada ölüşü resmen. Radu'yu geri çağırdık. <laughs> yetmiş ikiliğimizi geri alalım abi ya. Burada bize lazım. Radu'yu da U E F A'ya yazdırdık arkadaşlar. Oynayacak. Radu gel abi. yetmiş üç oldu bize gelir gelmez. Bize gelişinin etkisi bu. Kameni'yi Fenerbahçe'den <laughs> çağıralım mı?
Gelse çağırırım da kaç paramız var? Bizim dört milyonumuz var zaten. Neyse arkadaşlar, artık kale Radu'ya emanet. Rumen kaleci bakalım bizi başarıya taşıyabilecek mi? Handanovic'in yokluğunda. İlk maç bir sıfır bitmişti. Burada bir sıfır hemen Perisic'le yaptık. Hızlı simülasyon iki bir. iki bir yenildiğimizi farz ediyorum. Hani onlar da gol atamadık diye, şey deplasman golümüz az diye eğlendiğimizi zannediyorum ya. Of. Kafa gitti. Lazio bu arada almış başını gitmiş, on puan lider. Bizim maçımız eksik. Sampdoria'ya karşı bas abi bas. Evimizde alalım bu maçı. Ne yapıyoruz? dört bir Icardi'yi coşturduk arkadaşlar. Mauro Icardi üç. Cagliari simülasyona devam. bir sıfıra devam. Lan kaleciye bak. Arkadaşlar bu adamlar bizim kalecilere uçan tekme mi atıyorlar sürekli? Ne yapıyorlar ya? İnşallah uzun bir sakatlığı olmaz. altmış yedilik kalecimize kaldık şimdi. Oo, şimdi rakibimiz Frankfurt olmuş. Kalede Di Gennaro var. bir sıfır alıyoruz. Icardi penaltı kaçırmış. İnşallah Perisic'in o golü tamamlayıştır. Ama iki dakika sonra da tamamlayacak hali yok. Mauro Icardi'nin penaltılar çok kötü gidiyor. Çok kötü kaçırıyor. Evet, iç saha Spal. Devam ediyoruz simülasyonumuza arkadaşlar. Serie A'da da tırmanışa geçmemiz lazım. bir sıfır oluyor, bizim oluyor. Az atıyoruz sanki. İç sahada Frankfurt'ta bir patlama yaşayalım. Icardi, bir hat-trick bekliyorum. İki tane gol at lütfen. Frankfurt bizi eledi gerçekte. Thauvin attı. Florian Thauvin bir sıfır oldu. bir sıfır biraz endişe veriyor. Şu ana kadar aha Icardi sonunda bir tane daha at lan. Bir tane daha at. Kırbaçlayalım. Atamıyor ama iki sıfır alıyoruz temizinden. Toplamda üç sıfır. Adımızı çeyrek finale yazdırıyoruz. Şimdi derbi geldi. Ama bizim hala menajer reytingimiz yükselmedi arkadaş. Deplasman görünüyoruz. Kalecimizden mahrum kaldık. Donnarumma! Dakika bir adam onların... Lan İtalya'da bir kab- şey kaleci kabusu yaşanıyor. Her kaleci sakatlanıyor. Rudy Volland, Kevin Volland daha doğrusu, onu almışlar. bir sıfır yaptı. Rudy Volland nereden geldi aklıma? Bertolacci iki. Derbide kötü gidiyoruz arkadaşlar. Şu an kulağımda da işte gidiyorum çalıyor. <laughs> Kazım Koyuncu'dan. Biz de buradan işte gidiyoruz. Derbi Milan'ın oldu. Oo, şimdi kupa maçı yarı final peşine de Lazio maçı geliyor. Juventus'a karşı bu çift maç olması gerekiyor. Buna göz atalım da hani yanılmayalım. Çift maç aynen. Bir de Leverkusen'le eşleşmişiz Europa Lig'de arkadaşlar. Kalecimizin olmaması çok kötü ya. Herkesin kalecisi sakatlandı da bizimkiler niye hep sakatlandı? Perisic dakika altı gol bir. Mükemmel. Pjanic bir bir oldu hemen. Oo, kırk beş elli beş Matuidi Ronaldo.
Bir tane daha atsak iyi olacaktı ama adam dört yaptı ya. Simülasyonda şunu biliyorum arkadaşlar. Kaleciniz zayıf olursa eğer o zaman sakata gelebiliyorsunuz. Bence bu yüzden de biraz farka gitti Juventus. İç saha şimdi Lazio. Lazio lig lideri. Adamlar üst üste üç tane kazanmışlar. Bu maçı almamız lazım evimizde. Hızlı simülasyon. Ah be, Handanovic yaktın bizi Handanovic. Artık arkadaşlar Europa Ligimiz var bir tek. altmış üç reytingimiz var ama Europa Ligimiz var. Bir kalecimiz geri gelseydi süper olacaktı ama o da ne zaman gelir bilmiyorum. Bayer Leverkusen'e karşı bir sıfır alır mıyız? Yok, onlar attılar. Her seferinde deplasmanda bir sıfır almıştık şu ana kadar. Burada bir sıfır Bayer Leverkusen önde. Icardi'cim coştur bizi. Ziyech sen de bir şey yap abi ya. Onu da ceza sahasının içine sokma talimatı vermem gerekiyor. Sanırım o yüzden gol atamıyor Hakim Ziyech. Ee, bir sıfır bir tane atsak bir bir yapsak güzel olacak çocuklar. Haydi bakayım. Son dakika golü yok. Tamam, o zaman evimizde coşmamız lazım. Manchester United'da Lyon'a beş tane sallamıştı. Sağ altta onu gördüm. Şimdi iç saha rövanş maçımıza geldik. Birisi galiba defansta aynen ee, bizim Skriniar kırmızı kart cezalıydı. Miranda onun yerine oynayacak. bir sıfırın üstüne Leverkusen'i nasıl eleriz? Icardi sakatlandı ama çıkmadı oyundan. iki gol lazım bize. iki fark lazım. Martinez bir sıfır yaptı. Taktiğimizi değiştirdikten sonra çift forvetle Lautaro Martinez'den geldi. Balde Icardi'nin yerine giriyor. iki gelsin. Gol yemeden iki gelsin. Haydi çocuklar. iki, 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 iki. iki geldi işte bu. İşte bu istedik. Nainggolan'dan geldi. Of of, yarı finale yükseldik Europa Lig'de. Felaket. Şimdi dört birin üstüne de Juventus'un rövanşı geliyor evimizde. Oyuncu sakatlandı. Kim sakat? Icardi. Icardi'cim iyice revir oldu bizim takım. dört hafta yok. Şimdi şu maçı da simüle edelim. Icardi de gitti. Takım sakatlıklarla boğuşuyor arkadaşlar. dört birin üstüne burada ne olacağını merak ediyorum. Toven bir sıfır. üç sıfır aldık mı? Hallediyoruz Juventus'u. Geri dönüş olur mu? Ligde geri dönüş olur mu? Ronaldo mucizeyi batırdı. bir bir yaptı. Hani en azından alalım da teselli, tesellimiz galibiyet olsun. Yok, alamıyoruz. Copa Nazionale yarı finalinde Juventus'a elenmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi Juventus'ta da lig maçımız var. Ligin ikinci takımı. Bizim ligde yarışımız da zaten burada iyice suya düşmüş. İç sahada Juventus'u alır mıyız? Hızlı simüle edeceğim. İç sahada Juventus bize üç tane sallıyor. Geçmiş olsun diyor. Oo, Europa Lig yarı finaline gel abi. Arsenal, Manchester United, Chelsea, Inter. Bir tek biz İtalyanoyuz. Onun haricinde böyleyiz. Kalecimiz hala sakat arkadaşlar. Artık zora geldik. Şampiyon U E F A'yı sürekli kazanan takım Chelsea'ye karşı deplasmanda galibiyet alsak süper olacak. Evimizde de bitiririz işi. sıfır sıfır da iyidir deplasmanda.
Şöyle sessiz gidiyor. Böyle devam etsin. Böyle devam ediyor. Kante bir sıfır yaptı. Adama bak ya. Giroud çık girdi. Higuain çıktı. Kante bir sıfır yaptı. bir bir yapalım. bir sıfır fena değil aslında. Evimizde inşallah alırız bu takımı. Menajer reytingimiz çok düştü. Rövanş maçımızı yapalım. Bizim eleman kaleci hala gelmez oldu arkadaşlar. O gelse var ya dünyalar bizim olacak ama biz Radu'muzla beraber şimdi Chelsea'ye iki fark atmamız lazım. Eden Hazard golü attı. Bir de penaltı kaçırdı. Yuh! Chelsea bizi mahvedecek. Ne yapacak? Aha bir bir. iki bir olsun, üç bir olsun. Ya. Bu iş burada bitti arkadaşlar. Chelsea bizi bir sıfır yendi. Burada da iki bir yeniyor. iki iki olsa ne yazar? üç bir oldu hatta. İçimden geliyordu. Chelsea'nin bize bizim sahamızda üç atacağı geliyordu o ilk maç simülasyonu olurken. Geçmiş olsun. Inter'le yani direndik direndik. Senyor Gürkan İmparatore burada elli beş ratingle ligde beşinci. Kovulacak mı acaba? Onu da merak ediyoruz. Biz ilerleyelim bakalım Şampiyonlar Ligi'ni kim aldı? Chelsea finalde alacak mı? Arsenal'e karşı veya Manchester United'a karşı. Büyük ihtimalle alırlar. Şimdi onu görüyoruz burada. Oo, Solskjaer yapıştırmış iki sıfırı Chelsea'ye. Manchester United'ın alması beni mutlu ediyor. Chelsea en azından almadı. Onlar da Arsenal'i üç iki geçmişler. Başka bizim takımlar ne yapmış? Bakın dediğim gibi son on altıya Beşiktaş çıkmış mı? Yok, bizimkiler elenmişler başta dediğim gibi. Real Betis almış Beşiktaş'ı. Onun haricinde bir de zaten Akhisar ne yapsın zavallı Akhisar dört bir Napoli'ye. Galatasaray'da zaten Chelsea'ye dört bir elenmiş. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona Bayern Münih'e karşı almış üç bir. Ligde gördüğünüz gibi aldığımız son iki beraberlikle beraber de bu arada beşinci bitirdik. Lazio şampiyon olmuş. Juventus'a bırakmamış. Vay anasını. Milan'da sonradan çıkmış yukarı. Torino dördüncü bitirdi. Roma altı, Napoli ilk altıya giremedi. İtalya'nın gol krallığı o Ronaldo yirmi, Luis Alberto yirmi. İkisi de otuz sekiz maç oynamış. Şampiyonların şampiyon ve ikinci bitirenin oyuncuları yirmi golle burada gol kralı olmuşlar. Andrea Belotti on dokuz. Bizden Icardi on dörde gelmiş yirmi dört maçta. Yani Mauro Icardi'nin gol ortalaması aslında en iyisi. Biz onu geç açtık yalnız. Kendi simülasyonu yapınca oyun kötü gitmişti. Ee, Perisic'in de on bir golü var. Asist kralı Luis Alberto. Hem gol kralı hem de asist kralı adam. Gol yenmeyen maç. Ah Handanovic ah. Ah ah. Kulağımda Müslüm Baba çalıyor arkadaşlar. İçim gidiyor. yirmi maçta on tane gol yenmeyen maç çıkarsan sakatlan git. Her şey Handanovic'ten oldu arkadaşlar. O bizi yaktı. Bizim kendi istatistiklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Merak ediyorsanız durdurup bakabilirsiniz. Perisic en çok gol atmış. E, onun haricinde Icardi biraz sakatmış. Geri kalanı da böyle. Gol yenmeyen maçlarda da kaleciye göre Böyle oldu. Radu yirmi beş maçta altı tane gol yenmeyen maç. Handanovic efsaneymiş ama sakatlandı. Bu şekilde de bu kariyerimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer kariyer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bu kariyerlere dahil olmak istiyorsanız, transferlerde bana tavsiyede bulunmak istiyorsanız, canlı bir şekilde izlemek istiyorsanız hafta içi akşamları saat yedide Twitch'teyim. Kanalın linki açıklamada var. Sabitlediğim e, yorumda da zaten vardır. Oraya tıklayıp beni takip ederseniz Twitch'te canlı bir şekilde izlemiş olursunuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Chat'e de selam söyleyin.